Abi ilk başta patlama olduğu an yani Suriyeliler evlerinden çıkamaz oldular. Ölüm korkusu, işte vurulma korkusu. Çok şükür pazartesiden itibaren her şey normale döndü. Suriyeliler yaptı korkusuyla yani buradaki Suriyelileri, mazlum Suriyelileri suçlamaya kalktılar burada. Çok şükür bu öyle yani dedikleri gibi çıkmadı. 8 Mayıs'ta burada yürüyüş yapıldı. Çok şükür Reyhanlı halkı provokasyona gelmedi burada. Buraya gelenlerin çoğu dışarıdan gelme. Hepsi ortalığı karıştırmak amaçlı buraya geldiler. Suriyeliler değil, nerede bir Müslüman varsa hepsi bizim kardeşimizdir. Bir Müslüman bir Müslümana bunu yapmaz. Bunu herkes bilincinde olması lazım. Suriyeliler şu an sokaklarda rahatlıkla gezebiliyor. Yalnız araçlarını çıkaramıyorlar. Burada bazı kışkırtıcı kesimlerin arabalarını darp etmelerinden korktukları için arabalarını çıkarmıyorlar. Abi Reyhanlı halkının %99'u Sünni Müslüman, dindar bir halk. Yani burada da kalan Suriyeliler yine kardeşimiz, Müslüman kardeşlerimiz. Yani onların zaten onlar oradan gelirken burada mazlumlar. Yani biz onları nasıl zalim sıfatına koyabiliriz ki? Abi patlamada ölenler hepsi beş vakit namazlı, abdestli, iyi insanlar, çevresi tarafından sevilen, sayılan insanlar. Yani efendi. Ne kadar desen efendi, o kadar efendiler yani.
Müslümanların kardeş olduğunu bütün dünya bilecek. Burada bu patlamadan önce daha önce bir olay oldu. Bir ufak bir tartışma, kavga oldu. Bunlar da bunu kullanmak isteyen kesimler bu patlamayı yaptılar ve amaçlarına ulaşamadılar. Biz onların amaçlarına ulaşmalarını önleyeceğiz Allah'ın izniyle.
Her zamanki gibi zaten dükkandayız biz. Bizim dükkanda oturmuştum bilgisayarda. Müzik falan dinliyordum. Bir anda elektrik kesildi. Ses duyduk, patlama sesi. Belediyenin orada olmuş herhalde. Bu patlama sesini duyunca biz de ailemizi merak ettik. Onlar da burada oturuyor biz. Ben de bunlar bu patlama sesini duyunca annem gibi merak edince arıyorum arıyorum çekmiyor şebeke. Abime telefonu verdim. Şeye doğru koştum. Postanenin oraya doğru koştum. Postanenin oraya koşunca zaten Bir patlama daha oldu, ikinci patlama. Yani direkt ben yüzüstü uçtum yere doğru.
Evet, yaralandınız.
Yani ben tam ortaya düştüm. Ortada yanımda arkamdaki çocuğun kafası falan kopmuş, ölmüş. Biz yürüyüşe mürüyüşe çıkmıyor. Dışarıdan gelenler hep yürüyüşe çıkıyor abi. Millete saldırıyorlar. Ortalığı kızıştırmaya çalışıyorlar. Allah hakkında da öyle bir şey yok.
Evet.
Aa şimdi Suriyeliler ortada geziniyor. Çık bak göle kadar hep geziniyor, serbest.
Evet. Evet.
Kimse karışmıyor kendine.
Yani siz Suriyelilere karşı bir şeyiniz yok zaten. Evet.
Yok abi, Allah korusun. Zaten onlar mazlum, yazık.
Evet. Evet.
الوضع حاليا بالريحانية يعني؟
Eyvah.
هلا حاليا الوضع صار منيح، لكن بعد ما صار الانفجار شوي تعذبوا السوريين وهاجموهم من بعض الناس يعني، والاغلبيه كانت منيحة معنا من أهل الريحانيه، وما حدا يعني تعرض لنا بالنسبة للاهالي، وخصوصي أنا كشخص مستاجر يعني عند ناس هون بالريحانيه، ما اجوا ناحية ابدا، بالعكس اجوا قالوا لي انه إذا انت ما بتقدر تطلع ممكن انه نحن نلبي لك حوايجك وشغلاتك وكذا وإلى اخره، لكن حبسنا بالبيت يعني شيء هفته، يعني أسبوع.
Ay.